Arkadaşlarım, Dead Cells'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Benim gayet yerinde. Valla Dead Cells severler. Dead Cells'ten yavaştan sıkılmaya başlıyorum. Haberiniz olsun. O yüzden yeni roguelike'lara yelken açacağım. Ama bu demek değil ki Dead Cells'i bırakacağım. Öyle şey mi olur? Hafiften sıkıldığım için hiç böyle challenge kafalarına girmeyeceğim arkadaşlar. Yok D L C'ye gireyim, yok zor yere gireyim. Kafama nasıl eserse öyle oynayacağım. Zorlukları atlama üzerine oynayacağım bir süreliğine. Öyle. Başka da bir infom yok yani. Hattori'nin katanasını açalım. Medusa'nın başını açalım. Karga'nın kanatlarını açalım. Yer şokunu açalım. Bol bol silah abi. Hmm. Hmm. Medusa'nın başı nasıl acaba? What the fuck? Oo. Tekrar bastığımda patlatabiliyorum. Bayağı güzelmiş lan bu. Uuu. Vuruş efekti çok güzel. Bunda basılı tutuyorduk sanki. Aynen. Haydi gidelim. Uuu. İyi vurdu. Aa, taşlaştı. Çok iyi. Al oğlum. Vay! Komboyu kes. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. But düştü. Harika. Amına koyayım sal. Ya bu nasıl bir özel güç? Kapat. Ben bu topu sikeceğim ha şimdi. Yat aşağı. Ne düştü lan? Kullanıldığında bir kalkan oluşturur. Oo, bayağı iyi. Yani full mü? Ya saniyelik. Bana ne saniyelikten ya. Yallah. <laughs> Zang. Bu arada enerjim birazcık düşük arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yorgunum dostlar. Yorgun. Ama video çekmek zorundayım. Biliyorsunuz ki uzun zamandır iki günde bir video atmak için çabalıyorum ve atıyorum. Gayet keyifli ilerliyor. Kanalda gayet hızlı büyüyor. O yüzden mutluyum. Çabama değiyor diyelim. Aşırı da yorgun değilim ama yani. Ya bugün yorgunum da iki günde bir video atmak o kadar zor değil. Eskiden videoların editine çok uğraşırdım. Şimdi daha az uğraşarak daha çok izleniyorum. Komik bir şekilde. Oha. Oğlum bu yer şoku bayağı iyi vuruyor lan.
Uh. Yakındı. Malım ki. Surlar zamanı. Şu sıralar her saat bir olduğunda öyle bir enerjim düşüyor ki arkadaşlar. Size de oluyordur illa. Aşırı sinir bozucu ya. Bir de şu an düzenli olarak spora da gidiyorum. Yediklerime de dikkat etmeye çalışıyorum. Şu an aşırı açım. Fena açım. Onun da enerji düşüklüğü var. En azından uyku düzenim iyi. Düzenli olarak video çekiyorum. Düzenli olarak spora gidiyorum. Gayet keyifliyim yani. Umarım siz de keyiflisinizdir arkadaşlar. Bu yılda yapmak istediğiniz bir şey varsa lütfen yapınız. Benim karakter niye böyle koşuyor lan, çok iyi. Havalıymış. Ben kaşınıyorum ha. Bu canla durmak aşırı da mantıklı değil. Ölmek istemiyorum ya. Bas. Birazdan karşıma but çıkacak. İzleyin. Bu arada arkadaşlar siz de yeni bir YouTuber'sanız edit yapmaktan çekinmeyin. Yani güzel edit yapmak istiyorum ben derseniz güzel edit yapın. Ama ben güzel edit yapacağım diye daha yolun başında çok az sıklıkla video atıyordum. Eğer diyecekseniz ki Berat ben iki üç günde bir video atacağıma eminim. O yüzden editime uğraşacağım. O zaman uğraşın abi. Ama gerçekten devamlılığı zor oluyor. Para kazanmaya başlayana kadar böyle içerik bombalamak daha mantıklı bence arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz kendinizi benden iyi biliyorsunuz. Berat ben senin gibi üşenmem yarram. İki günde bir videomu atarım. Her videomda aşırı kaliteli olur diyorsanız yapın abi. Ama zor yani gerçekten. Benim ana kanalımdaki son videolarıma bakın. Baştan sona diye bir serim var. Nine Sols diye bir Metroidvania Souls-like var arkadaşlar. Duymuşsunuzdur illa. kırk saatlik bir oyun. kırk saatlik oyun görüntümü otuz dakikalık bir videoya dönüştürdüm. O yüzden zaten baştan sona içeriğin adı. Bence çok tatlı bir içerik ve gerçekten uğraşılmış bir içerik. Sonuç olarak kırk saatlik görüntüyü otuz dakikaya düşürüyorsun abi. Videonun aşırı kaliteli olmasına gerek bile yok. kırk saatimi harcıyorum. Ama video ne oldu? yedi yüz izlendi. Ben şu anda affedersiniz elim taşşamda Dead Cells videosu atıyorum. bin beş yüz bin altı yüz izleniyor. Yani neye uğraşıp neye uğraşmayacağınızı iyi seçin kısacası. İyi analiz etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nine Sols gibi bir oyuna kırk saat edit harcamamanız gerekiyor mesela. Ben mal mıyım? Malım. Niş kitleye oynayacaksanız aşırı üzerine uğraşılmış, fazla vakit harcayacağınız videolar çekmeyin. En büyük önerim bu. Güzel, altmış kill aldık. Düşer misiniz beyefendi? <laughs> Çok terledim ya. Niye bu kadar sıcak? Çok fazla dert var şu an. Yeter. Benim bir soğuk suya ihtiyacım var. Oh arkadaşlar günlük suyunuzu lütfen içiniz. Aha legendary. Ya o nasıl legendary kardeşim ya? Bana ne ya? Hadi yürü. Vereceksen iyi ver kardeşim. Dev katili. Şöyle yapalım. Şimdi Bahamut'a gireceğiz ya. Şunu çantaya al. Aynen öyle. Ay.
Okey. Bu kanatı kullanmayı öğrenmek lazım ya. Kanatı de Türkçe öğrenmek lazım. Bahamut zamanı. Selam Bahamut. İyisin inşallah. He, bu da donuyor. Oğlum canım niye bu kadar az gidiyor? İt oldu it. Boşuna mı aldık bu silahı? <laughs> Aynen kanka. Aynen. Allah kahretsin. Ani vuruyor ya. Bahamut korkunç bir insan arkadaşlar. İnsan mı? Aynen kanka. Bundan. Heh. Ananı. Ay. <laughs> Oh be. Sonunda Bahamut'u hasar yemeden geçtim. Haydi gidelim. Hadi güzel bir legendary. Ya abi. İki kat fazla mermi atar. Gerçi bunun fazla hasar alınır şeyini çıkartabiliriz. Üzülmeme gerek yok. Aynen. Alalım. Basalım abi. Yeniden işlem. Tamam. Bu kadar basit. Bu arada gelişmiş demir ocağı bir açıldı. Demirci ocağında bir eşyanın kalitesini bir kez değil iki kez arttırabilirsin diyor. Ama bu bizim işimize gelir mi emin değilim. Zaten şu an bütün silahlar artı iki olarak geliyor. Artı ikiyi de S yapabiliyorsun. S'in üstü yok zaten. Var mı? S'in üstü varsa işe yarar. Kafam karışık ama vardır belki deyip verelim yani. Why not? Aa, pot verdi lan. Eyvallah. Uyku sığınağına gideceğim bu arada. Orada açmadığım taslaklar vardır diye düşünüyorum. Birazcık tehlikeli olacak ama yapacak bir şey yok. Şöyle dev katilini çıkartalım. Burada kalsın. Oy, oraklara bakın. Müthiş. Yarasa güzel de atarken bir saniye bekliyor ya. O bayağı sinirimi bozuyor. <gasps> Aa, kullanıldığında bir kalkan oluşturur diyor ama. Bir saniyeliğine korur bizi. Aa, ilgimi çekti he. Hadi ver. Çok hızlı kararımı değiştirdim. Umarım taslak çıkartırız bu arada. Sırf onun için geldim. Bu arada su içince enerjim yerine geldi ya. Sesime pek yansımadı ama keyifliyim şu an. <laughs> Ay çok kalabalık.
Gayet başarılı. Ee, bu daha güzel. Aşağıyı yakalım. İyi özellik. Bak kalkanı nasıl kullandım gördünüz mü? Hadi bakalım. Katana çok güzel ya. Ama şu an leveli bayağı düşük olduğu için kötü tabi. Amına koyayım, bu nasıl bir ekip? Kameram olsa <laughs> suratımdaki gerginliği çok güzel görürdünüz ya. Ne kalabalık lan. Şu yarasanın kalkanı çok iyi oldu be. Beklediğimden iyi performans. <laughs> Ne oldu lan? Hareket bile yapamıyorum. Hiç taslak çıkmıyor ama. Üzülüyorum. Ağlayacağım. Uy, şansa bak. Yani şansa bak diyorum da bir level fazlası sadece. Ve bizimkisi daha fazla vuruyor. Komedi ya. Dur lan yerinde it. Bayağı iyi oynuyorum ha. Şaşkınım. Unutulmuştur be. Hayatta olmaz. Aa, mağara. Mağarada açmak istediğim taslaklar var. Kesinlikle buraya gidiyoruz. Kesinlikle. yüzde yüz öleceğim ama taslak açmak istiyorum. O lazerden nasıl kaçtım? Vallahi bilmiyorum. Taslak verin. Lanet yaratıklar. What? The fuck? Yemezler köpek. Hadi güzel bir silah ver. İnce kılıç alabiliriz ha. Çok sevdiğim silah. Kritiği fena vuruyor ha. Ver. Daha güzelini bulur muyuz? Paramız bol zaten. Bulamadık. Medusa beni şu an aşırı sarmıyor. Lazer kılıç bayağı iyi olur ya. Mağara zaten çok kalabalık olacak. Kritiğinin on bin vurması fena. Hadi ver. Bir anda bütün build'imiz değişti. Ben de böyle bir insanım. Bu niye eli böyle kalmış? İyi misin reis? Sonunda taslak ya. Ama yani mutasyonu ne yapayım? Okey. Burası bitti değil mi? Aynen öyle. Vallahi burayı hasar yemeden geçmek helal olsun dedirtiyor bana. Başka da bir şey dedirtmiyor. Mağara zamanı. Mağaradaki yaratıklar çok fena ya. Üf. altmış kill alamadım mı? Oğlum hasar yemedim ya neredeyse. Fuck you. Menzil ekipmanı. Bir yetenek kullandıktan sonraki menzilli saldırın artı iki yüz yetmiş dört daha fazla hasar verir. İyiymiş bu. Ben buna vermeye devam. Zaten öleceğiz. <laughs> Her şeyi es yapalım da ölmek istemiyorum. Hiç özlemedim burayı ya.
Tiplere bak ya. Aşırı agresifler abi. Hani öldükten sonra patlayan bir eleman var. Yani sokayım öyle yere ya. Evet arkadaşlar, evime uçak düşüyor. Kendinize çok iyi bakın. Sizle tanışmak güzeldi amına koyayım. Tamam, uçak düşmedi arkadaşlar. Oğlum bu arada şu son bir iki ayda o kadar fazla uçak düştü ki. Haberleri görmüşsünüzdür. Hani ben artık uçağa binmek istemiyorum. Zaten çok bilmiyorum. Ama ileride sonuç olarak yurt dışına çıkmak isteyen bir insanım. Gezmek isteyen bir insanım. İnsanı geriyorlar ya. Bu kadar fazla düşmesi çok garip. Merhaba kuş, ne yapıyorsun? İyi ilerliyoruz şu an. Görebileceğimiz her canavarı gördük ve hepsini kestik. İyi haber. Let's go! Bu zırhı yemin ediyorum bunun için gelmiştim ha. Ölmemem lazım. Ne olursa olsun bu taslağı evime götürmeliyim. Ya uçak evime düşeceksen düş. Siktir git ya. Valla ben alışveriş malışveriş yapmam. Canavar satıcıyla uğraşamam. Gayet iyiyiz şu an. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Nazar değdi. Yapacak bir şey yok. Olur öyle. Tamam, kesmek zorunda değilim seni ya. Mallaşmayacağım. Hatta keseceğim lan, gel buraya. Pezevenk. Kimsin sen? Pushed. Potumu basayım ama. Delirmeye gerek yok. Zaten fulldü. Devden önce bir tane daha verir. Öyle umuyorum en azından. Yani biraz şu özel güçlerini kullansan sıkıntıya düşmeyeceksin zaten. Ya özel gücümü basmasam bir şey olmayacaktı ya. Oğlum yine canımız yere gitmiş ha bu arada. Öf. Bak mi. Basmam lazım. Aşırı az kaldı mağaranın bitmesine. Gider ayak dayak yemek istemiyorum abi. Nasıl yemedim onu? Çok içerisindeyim. Çok fazla şey üstüme geliyor. Tamam. Kurtardık. Uf. Oo. Alsam mı lan? İyi vuruyor he. Ver. Okey. Çok az kaldı. Onunu sikerim. Yok kanka sağ ol. Ne var ki orada? üç tane yaratık var, bir de çıkış yolu var. O çıkış yolu da bizim yol değil yüksek ihtimal. İstemem sağ ol. Manyamadım yani. Başardık arkadaşlar. Başardık. Aman tanrım. Ne demek altmış kill alamadım? Çok iyi oynamıştım. Aa, bunu açtık. Güzel. Buz zırhı. Seni bir saldırıya hemen ve patlayarak yakındaki düşmanları donduran bir buzla kaplar. Hiçbir darbe almazsan sekiz saniye sonra patlar. Baya güzel. Maşallah var. Çok güzel, can potu da geldi. Hadi bakalım. Kendime güveniyorum ya. Özellikle bumerang iki tane yumruk arasında geziyorsa çok iyi.
Aynen sekiyor. Harika. Çok iyiyiz ya. Boşluğa vurma Berat. Basacağım bir tane. Full bumerang atacağım ya ben. <laughs> Ya güzel. Hay böyle silah sokayım ya. Of of of. Mükemmel bir hasar. Uhuhu. Yani olacak iş değil ya. Kritik vurabilseydim hayatımız. Şükür. Oo, devasa düdük. Harika bir bölüm oldu ya bu. Gerçekten harika oldu ha. İstersem direkt final boss'a gidebiliyorum. Ama deneyimlerimize göre kesinlikle final boss şu an gidersek daha güçlü oluyor. Ben o yüzden yüksek tepeye gidiyorum abi. Trollemeye gerek yok. Bu trollü daha önce kez çok yaptım. Yeter. Bu zırhını açsak mı? Aç. I don't know. Açacağım ya. Yer şoku yerine koyacağım. Metruk damıtım evi yok sağ ol kardeşim. Yüksek tepe bir de D L C. Hmm. Ya şu an kendimi çok güçlü hissediyorum. O yüzden dördüncü zorluğa geçebileceğimi düşünüyorum. D L C'ye gitmek iyi bir fikir değil o yüzden. Bu arada bu zırhı kaç saniye? yirmi saniye. sekiz saniye sonra patlıyor abi. Hasar yemezsem. Yani on iki saniye diyebiliriz. Tabi basılıyken süresi azalıyorsa. Azalmıyorsa süresi bayağı fazlaymış. Amacım parşömen toplamak olsun ya. Hatta potumuz az ya. Sadece cana mı versek?
Hadi öyle yapalım. Oo, taslak yağıyor ya üzerimize. Elit mi? Ne? <laughs> Ya. Yallah köyüne, kimden korkuyorum ben ya? Ya siktir git amına koyayım. Hasar yediğim elemana bak ya. Yok. Ölmüyor ya adam. Full can abi, full. Ya pek bir şey değişmedi zaten. Aman. Tehlikeli. Buraya girmiyorum ama but falan çıkarsa. Çok iyi. O kadar iyi ki. Tam da yüzde elli canım varmış zaten. Hayat kurtarıcı. Utanmasalar ölmeyecekler ha. <laughs> Oh! Uf. Müthiş. Hey, vuruyor hızlı. Can abi. Son anahtar. Ya siktir git. Amına koyayım ya. Oğlum ne oldu lan size? Aman tanrım. Of. Olacak iş değil. Şimdi. Aha görünüyor lan. Ama her yere bir göz atmak istiyorum. Parşömen parçası lazım abi. Bir tane daha. Yok mu bir anda bunu oynamak? kırk bin vuruyor. kırk. Ama yani. Böyle bir troll yok. İstemiyorum. Güzel bir silah çıkmadı. Çıksa da riske girer miydim? Girmezdim bence. Ondanı sikerim. Kalp krizi geçireceğim. Adam beni bombalara mı itti? Ha, bu yaşandı mı gerçekten az önce? Ee, bakalım parşömen var mıymış? Yok, hiç kalmamış. Okey. Haydi gidelim. Boom. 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 İstemiyorum. Bunu çantaya koy. Son kez de cana verelim. Okey. Canımız bayağı yüksek. Haydi gidelim. Yolumuz açık olsun. Asker direnci açılmış. Canını yüzde on arttır. Hmm. Bir şey diyeyim mi? Survival build yaparsan bunun yüzdesi fena artıyordur he. Denemek lazım. Güzelmiş bence. Hatta verelim.
Sonraki bölümlerde oynarım. Şimdi öncelikle mutasyonları sıfırlamak istiyorum. Yakın dövüş garanti. Armadillo çanta kesinlikle. Şey diyeyim mi? Kesinlikle bunu almalıyız. Bunu alırsam eğer paso buz zırhı basarız. Çünkü zaten devamlı kritik vuruyorum. Ver. Ver, bu kesinlikle çok doğru bir karar. Haydi let's go. Pot basıp mı girmeliyim? Yok ya, asla öyle bir şey yapmamalıyım. Eleman yukarıya çıkana kadar pot basmamalıyım zaten. Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun. Bu kadar güzel bir bölümden sonra bir de bu boss'u kesersek çok iyi olur ya. Basmam lazım. Of of. Abi come on. Of, çok iyi gidiyorduk ya. Vallahi çok iyi gidiyorduk. Ah, yeneceğim zannettim ha. Öldüğüm şeye bak. Neyse arkadaşlar size bir şey göstereyim. Şurada gizli bir alan var. Ben de Dead Cells hayatımda ilk kez gördüm onu. Nasıl gitmiştim lan oraya? Dur bakayım. Bakın gördünüz mü? Mutasyon var. Kafayla gidiliyordur ya. Hop. Aynen öyle. Ha gayret. Ne demek yetişemiyorum ya? Öyle saçmalık mı olur? Başka nereden yetişeceğim? Buradan mı? Yo. Şaka gibi. Nasıl alacağız oğlum onu? Delireceğim. Bu arada bunları bilmiyorsanız bunları da göstereyim.
Öbürü neredeydi? Burada mıydı? Yo. Kılıç neredeydi lan? Heh, buradaymış. Bilmiyorsanız bunlar da burada. Belki şey yapabilirim. Böyle havalı bir hareket yapabilirim. Yok. Buradan yetişir misin? Yine imkanı yok. Oğlum ya. Ver şunu ya. Soyuluyorum ya şu an. Hakkım o benim. Yok, alamıyorum arkadaşlar. Fuck it ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Dolu dolu bir bölüm oldu. Bayağı keyif aldım ben. Keşke final boss'u da kesebilseydim. Bayağı da iyi oynamıştım. Son saniye öldük. Keşke bir potumuz daha olsaydı. O zaman garanti geçerdik valla. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın. Abone de olun. Haydi kendinize çok iyi bakınız. Öpüldünüz. Bay bay.